Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Black Mesa'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ne yalan söyleyeyim ki hala burada ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Ya abi bunlar nedir ya? Bu nedir? Bu nedir? Ben hala bunları anlamaya çalışıyorum. Bug değil yani, bug'a benzemiyor ama neden böyle bir şey var? Bug gibi görünüyordu önceki monitörde. Şimdi nedense böyle saçma bir şekilde... Aman! Öf be! Neyi tartışıyoruz? Neyse efendim. Bundan sonra ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Çünkü yani bilmiyorum hani. Cidden bilmiyorum. Black Mesa çok başka bir oyun. Bu oyun başka oyun. O kapı, o kapılardan mı geldik biz? Ne oldu? Biz nereden gelmiştik buraya ya? Keşke önceki videoyu izleseydim be. Buralardan geldik sanırım. Evet. Hı, evet. Buralardan geldik. Böyle. Ben yukarı çıksam burada ne var? Merdiven var. Burada bir şey yok. Suyu yakıyor. Suyu yakıyorlar değil mi? He lan. Bu manyaklar suyu yakıyor. Onu çözemedim. Neyse herhalde şuradan devam edeceğiz. Şu su, suyun, evet, buradan devam edeceğiz herhalde. Emin de değilim ama şansımızı da... Hayır. Hayır. Lan hadi lan bir şeye çık. Lan bu ne, hep üstümüz kapalı. Of. Nereye geldim lan ben? Bura nere? Haydi. Tanıdık geliyor sanki bura. Yo. Bu kapı... Ha siktir. Hmm. Burada alınabilecek bir şey yok. Oha. Ha siktir. Bu el bombası geldi mi? Vay. İyi. İyi. Bana uyar. Yay! Doğru yere geldik istemeden. C R T monitör aldık, gidiyoruz. Oha lan. Samsung'un modeli değil mi lan bu? Master falan yazıyor yanda. Bir dakika. Zoom yapmam lazım. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Neyse. Ay, bu arada bir hafta falan video gelmedi biliyorum. Ama e, gelmemesinin sebebi Bursa'ya geçmem ve e, işte geçmem yani.
Bursa'ya geçmem abi ben falan. Iy, olmadı. İğrenç espri. Yani Bursa'ya geçtiğim için hani, e, bir süre video gelmedi. Ama hala Bursa'da mıyım şu an? Evet. Ha, o zaman diyeceksiniz ki ne alaka hani Bursa'ya geçtiğini şimdi çekiyorsun. Değil mi? O yüzden susayım ben. Hiç bahane bulmayın. Neyse gidelim. Buralar nereler buralar? Nereye gidiyorum ben böyle? Oradan nereye gidiliyor? Çok meraklıyımdır ya. Buradan nereye gidiyor? Buradan nereye gidiyor? Bura nereye çıkıyor? Oo. Oo. Ben bir şey durdurdum. Bunu yapmam gerekiyor muydu bilmiyorum. Şunu durdurdum herhalde. Yey, onu mu durdurdum bakayım bir. Evet. Zaten yapılması gerekiyormuş. Tamam. Ha, lan ya şu merdivenlerde niye bir yerlere takılarak iniyorum hep? Bak yine. Niye bu kadar girişli çıkışlı yapmışlar onu anlamıyorum ki. Aha. Oha, hem de iki taneler. Hayır. Hayır, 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 hayır. Oh, oho, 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 oho. Ee, öl artık. Lan öl. Abi ne ölümsüz çıktı. Bir şarjör harcadım üstünde, manyak mıdır nedir? Öl lan. Neyse ki yukarıda can var, hani onun rahatlığıyla böyle dalıyorum. Lan tükürme be. Magandalar sizin kadar tükürmüyor sokağa. Hey Allah'ım ya. Maganda. O terimi bilen var mı acaba? Maganda. Bir aralar bayağı modaydı. Aa, bu boşmuş lan, neyse, can, can var. Can var. Bu niye boş onu anlamadım. Hiç de kullanmadık ama bilmiyorum, belki kullanmışımdır. Bilmeden. İstemeden. Buralarda bir yerde şey de vardı sanki. Aman! Uğraşamayacağım şimdi onu aramakla. Buradan bir yere gidilmiyor. Yaşasın Source motoru! Neyse. Bu yukarıya tekrar çıkacağım herhalde. Abi niye böyle bir yer yaparsınız, ben onu anlamıyorum. Şu rezalete bak, şu pisliğe bak ya. Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Buradan böyle değil. Buradan böyle. Buradan da böyle.
Buradan buraya değil. Buradan böyle. Ha, şurada vardı. Şey, ha bu. Evet bu. on beş. Evet on beş. yüzde on beş güç. Kalkanlar devrede mi? Oh ne güzel can da gitti. Hop. Ba. Yey yaşasın. Yey huba. Lan mermi kalmamış. Hiçbir silahın. Ya ne loading'i? <laughs> Manyak ne loading'i? Kaç dakikadır video çekiyorum? Lan kaç dakikadır video çektiğimi de bilmiyorum ya. Ben kronometre açmaya geri döneceğim. Eskiden ne güzel laf edebiliyordum. Şimdi kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Sadece yani canım ne kadar isterse o kadar çekiyorum hani. Yani şu an cart diye <laughs> videoyu bırakabilme lüksüm var. Abi niye videoyu yarım bıraktın? Canım o kadar çekmek istedi. Ha tamam. Şimdi buradan nereye? Buradan buraya tabii ki abi. Bu da soru mu? Tamam oradan oraya gideceğiz ama burada aşağıda sanki bir şeyler var gibi geldi. Lan in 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 manyak in. Bu aşağıda bir şey yok. Bu aşağının öyle olmasının sebebi öküzler düşer falan diye şey yapmışlar. Ee, yer yapmışlar. Şimdi bu gerizekalılar düşer. Nasıl düşecekse buradan artık. Yani. Ya hay sikem ya. Oha öldüm. <laughs> Ya, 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 ya. Şimdi hı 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 hı. Bir quick save mi atsak şurada? Evet. F altı. Tamam. Uğraşmayız bir daha. Neyle uğraşmayız bilmiyorum. Hani uğraşılacak pek de bir şey yok ama. Bunlar sanki daha yavaştı diye hatırlıyorum ben. Yani birinci oyunda. Bak. Abi bunu nasıl tutturacağım ki? Oha. Siktir. Her yeri salladım, yıktım, geçtim. Herhalde bir seferde yardırmam gerekecek. Çünkü arada durulacak yer yok gibi. Allah Allah Allah. Olmadı. <laughs> Yok abi, yapacağım tek seferde. Ya geçiyordum ya ama haksızlık ya. Ya motherfucker. Tam takır kuru bakır motherfucker. Uuu. Şaka maka motherfucker.
Geçtim. Fuck you. Ya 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 ya. Orada bir quick save ataydım iyiydi. Şimdi işin yoksa burayı tekrar geç. Balına geçtiğim yere tekrar geç. Ha, tamam. Şimdi şurada bir F altı. Arkada müzik girdi şu an. U baby. Ya nasıl ölebilirim ya orada? Ya nasıl yani ya? Abi nasıl yani ya? Bir bana açıklasın. Yay, fuck you. Şurada yine bir F altı. Heh, tamam. Hasiktir, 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 has hi ha. Ha, tamam. Oha. Çok yanlış bir yere düştüm. İşte buraya düşmeyecektim. İşte buraya düşmeyecektim. İşte gerçekten buraya düşmeyecektim. Buradan nasıl devam edeceğim? Ha! Ha! Hmm, F dokuz yapalım bir. Çünkü buradan bura böyle değil. Burası böyle değildi. Buralar eskiden. Neyse. Buradan inmeyeceğiz diye tahmin ediyorum ama. Annen, buradan inmeyeceğim. Yok abi. Canımı tekrar riske atamam. Zaten de madam akıllı bir silah yok. İnce gördüm. Beyler, ince gördüm. Böyle burası böyleydi diye hatırlıyorum ben. Ya neyse. Sonra buradan Geronimo. Buradan geriye mi gidiyorduk? Hatırlamıyorum. Devam edelim bakalım. Elbet bir yere çıkarız. Buradan. Buradan nereye? Buradan nereye? Buradan. Buradan buraya herhalde. Yer yok çünkü başka. Açılıyor mu? Açılıyormuş. Neyse. Bu ne?
Bu ne bu? Ha. E. Yani sonuç olarak onu öyle oynatıyoruz sonra. He, öyle desene ya. Sen de hiç demiyorsun ki canım. Telefonunuz var. Bakın telefonunuz nasıl, beğendiniz mi? İğrenç espriydi biliyorum. Gelmeyin üstüme. <laughs> Bursa'da bu kadar oluyor, ne yapayım falan. <laughs> Bir F altı. Ay. Heh. Hı. Allah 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 Allah. Aa, oldu lan. Neyse, gidelim. Iy. Ay. Aga amaç nedir? Aa! <laughs> Bildiğin yardırarak geçtin ya. Aa, ölüm. Kalsın canım. Kalsın. Ben daha ölmek için çok gencim. Daha dünyayı kurtaracağım. Ay ya, buralar çok kafa karıştırıcı ya. Ben de ölüme doğru koşarak gidiyorum. Ölüme koşan Freeman. Yakında sinemalarda. Ya keşke şeyin filmini yapsalar. Half-Life'ın. Gordon Freeman'da Morgan Freeman oynasa. Sırf isimden dolayı, hani öyle birbirlerine benzedikleriyle yani değil. Ama yani işin kötü tarafı Morgan Freeman'ın sesini duyamayacağız koca filmde. Hani adam seslen, ya adamın sesi şey zaten. Adamın sesi efsane. Sanırım ya biz buraya geldik. Geride dönemiyoruz. Ay, geride dönemiyoruz harbiden. Ya İlla illa şuradan şöyle. Ha siktir ya. Şimdi buraya kadar döndüysem abi ben bir F dokuzlarım. Quick Load nerede kalmış bakalım bir. Ha iyi. Yani yine buraya döndük yani biraz önce kendi gerizekalılığımdan. Ee, o yüzden hoppa. Yine o kadar can gidecek. Oo, can gitmedi. Epic. E, şans. F altı. Yay.
Ağır şanslı hani bu yani şansın önde gideniydi. Kardeş seni patlatsam bir... Oha. Suratıma patladı, saymıyorum. F dokuz. Bildiğin suratıma patladı ya. Olmaz ki. Oradan bir yere gidebilme ihtimalim var mıydı? Ha tamam. Annen! Lan ayıp lan. Ha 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 ha! Amına koyayım. Nereye düştük? Nereye düştüm ya ben? Açıl kapı açıl. Sen de. Biraz önce niye açılmıyordun, şimdi açıldın? Ben nereye gidiyorum ya? Ben nereye gidiyorum? Ben aldım başımı gidiyorum. Ben nereye gidiyorum? Ben neyim ya? Oha! Manyak! Ne yapıyorsun? Ben, ben ne oldum ya? Ben nereye gidiyorum ya? Ben ne yapıyorum ya? Ben hayatımda ne yapıyorum ya? Ya ben ne yapıyorum ya? Bir şeyler alıyorum ama ben nereye gidiyorum ama mühim olan nokta bu değil mi? Ha, iyice kayboldum ben. Çok güzel. İyice. He, bir bu eksikti zaten. İyice kaybolmadığım eksikti. Anneniz! Koş! Ha siktir, kaçacak yer yok. Hmm. <laughs> Ay. Acıyın bana. Ne olur saçmayın bana. <laughs> Ay Cem Yılmaz ay. Copyright'tan gidecek kanal ha. Cem Yılmaz esprilerini çaldığımdan dolayı kanal copyright'tan <laughs> gidecek.
Ama onlar halka mal olmuş espriler yahu falan. <laughs> Hal- halka mal olmuş espriler, evet. Ya abi no clip yazıp uçasım geliyor bazen. Senin son dört mermin var değil mi? O gerizekalıyı öldürmek için kullanabilirim. Oradan gitmem gerekiyor büyük ihtimal. Çünkü başka gidilecek yer yok. Yani. Nerede o? O annesini sevdiğim nerede? Neredesin? Çık ortaya. Lan hep bir yerlere takılıp duruyorum. Ben nereye geldim? Ben ne oldum ya? Ben neredeyim? Harbiden ben neredeyim? İyice kaybettim kendimi, iyi mi? Ya tamam, buradan düştük. Buradan geri çıkış yolu da yok. Ondan sonra ben böyle geldim geldim geldim. Buradan döndüm. Tamam. Sonra buradan geldim geldim geldim. Buradan girsem buralarda şöyle merdivenler falan var. Burası böyleyse bu da buradadır. Ve başka çıkış yolu da olmadığından dolayı buradan çıkacağız. Evet. Ye, yaşasın, Sabri mantığını konuşturdu kırk yılda bir. Hay anneni sevdiğim ya. Ben niye F dokuz yapmadıysam hiç. Değil mi? Değil mi? Ya arada bir ak-, yani şu beyin denen, e, organı kullanmak gerekiyor beyler. Hani lazım. Arada kullanın. Ya her zaman kullanın demiyorum. Arada kullanın. Hani her zaman gerektiğini ima etmiyorum ben. Bakın yine burada mesela şöyle hoplaya hoplaya. Bakar mısın, geri dönemiyorum. Hık. Bunny yapa yapa ha. Şuradan girebilirim bence. Yani en başta yapmam gereken şey buydu gibi geliyor bana ama hayır değilmiş. Pinch points, watch your head. Hand, hand, hand mi? Hands, hands. Hands. Bunu kırsam ne olur? Bir şey yok. Allah cozurtunu versin.
Hmm. Ben kayboluyorum buralarda hep işte. Tamam, buradan gidilecek. Tamam, tamam bura bura. Tamam bura bura. Bu Bora Bora adaları. Bura bura adaları falan. F altı. Pam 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 pam. Bura bura adaları işte. Hep bura. Bura bura adalar. E Bura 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 dedim. Ne oldu? Yanlış yere şey ettim. Of, ucuz atlattım. Ee, tamam. Buradan. Yay, come on, yanlış yer. Ya an hasını hama oyun ya. Ya ama ya illa bana F dokuz yaptırtacak. Hile gibi tuş anasını satayım. F altı F dokuz. Abi niye hile yapıyorsun? Ne hilesi lan? Oyun bana sun, su, sunmuş bu özgürlüğü, su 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 su. Ne hilesi? Sensin hile. Yüksek radyasyonlu alan. A Hayırlısı ya, gidince göreceğiz. Yüksek radyasyonlu alanmışmış da bilmem neymiş de. Anneniz, anneniz, anneniz. Yanlış yerden gittim. Evet. Hayatımda birçok hata yaptım ve bu da onlardan biriydi. <laughs> Ay, ne diyorum lan ben? Neyse. Son bir kez daha deneyelim artık, olmazsa sonraki bölüme. Ne yapalım? Canım sağ olsun. Oh ne güzel oldu. Hopladım öyle. Hopla. Buradan nereye? Burada aynı yere çıkıyor sanki gibi. Burası şöyle açık olsa biraz. Annen, annen, annen!
Major fracture detected.
Sus be!
Automatic medical
Robotsun konuşuyorsun anca. Lan insene.
Morphine administered.
Robot yok konuşuyor. Ne ala memleket. Nereye geldim lan ben?
Şunu öldürmem lazım. Oo. Oo. Ha, sen onu al. Ben şuradan geçeyim. Şöyle çıkayım. Oh be. Oh be, sonunda silah. Mutlu son. Bölüme mutlu bir sonla son. Bakayım. Oh mermi. Oh mermi. Sonunda be arkadaş. Sonunda be. Shotgun mermisi de vardı da shotgun yok abi. Ne ayak. Anlamadım. Kutuların içinde mi? Sürpriz yumurta olarak mı çıkacak shotgun? Nedir bir açıklasın bana artık. Neyse. Bölüm burada bitirelim. F altı yapalım. Ee, her neyse arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkürler. Yani Twitter, Facebook bir yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu <laughs> videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.